Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın ötesi video ile daha karşınızdayım kardeşlerim. Şimdi bugün günlerden host. Artık biraz host dalgası yapalım, yoksa bizim hayatımız hiç güzel gitmiyor. Neden? Geçen hafta olanları biliyorsunuz zaten. Yaklaşık bir elli B G L'ye yakın üç videoda kaybettik. Bu hafta da bunları toplama zamanı. Şöyle şu ekranımızı da silelim birazcık. Tamam. Şimdi kardeşler, Akif Market ve Akif Accounts biliyorsunuz tam gaz aktif. Zaten hepsi mavi tikli kral yerler. Bunları açık açık söylemiyorum. Bunun yanında videoların like'ları biraz düştü. Videolara şöyle, bu videoya hatta şöyle yapalım. yüz elli like gelirse bir sonraki videoda kaç D L yapalım? elli D L çekilişimizi yapalım. Bu videoya hem like atıp hem word name ve Grow I D yazabilirsiniz yorumlar kısmına kardeşlerim. Bunun dışında e, sohbet edeceğimiz bazı konular var. Bunları da isterseniz host yaparken sohbet edebiliriz. Ben şimdi gideyim. Nereye gideceğiz? Var Tayfa Rec kırk sekizde en son. Bakalım ban yemiş. Tayfa Rec kırk dokuz diyelim. Gittik. Şöyle bir aksesimizi alalım sağ tarafımızda. Ardından zaten güzel güzel devam ederiz. E, bu hafta bir tane de yapabilirsem vlog çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir aksesimizi alalım, devam edelim. Evet efendim. Şöyle. İlk kardeşimiz geldi. Şeyi biraz küçültmek mi lazım? altıya yedi. Çok güzel kanka. D D iki yüz altmış altı. Aha. Şöyle biraz küçültelim. Şu an bet iki yüz altmış altı D L. Güzel. Gayet güzel. Son D L'siydi muhtemelen. Haydi oğlum. beş. Vur kanka küçük. Allah Allah. Go. Da açabilirim. İstersen. Evet. Devam. Haydi oğlum. yedi. Ne olur düşük vur. Lütfen. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel kardeşim. Şöyle D L'ler birikiyor. dokuz. sıfır atma. Lütfen sıfır atma. dokuz at. Maksimum dokuz. Gayet güzel. Oğlum sevleyecek hesabı bile sokmadım da. Betler çok hızlı dönüyor. Tık koyduk dört. üç iki bir. üç iki bir. üç iki bir. Allah ya. Şuradan bir çeklemek istiyorum. D D dokuz yüz. Bütün D L'miz tekte nasıl gitti anlamadım ama.
Haydi oğlum. sekiz beş. Güzel. Böyle devam. Haydi. Şöyle bu sefer çok seri vuracağım. Tık tık. dört. üç. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel kral. Hadi oğlum at D L'leri. Aha üç, dört, iki. Şimdi yüksek vuracak gibi. dokuz. Ne olur sıfır vurma kanka da oyunu oynayalım. Oğlum nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Bir de D L de yok. Kaybedersek çok kötü olacak. Oğlum sen çıkardın. Kral. Always sıfır atıyorsun. Haydi oğlum. beş. Aha bu sefer kaybettik. Ya. Ee, üç yüz diyelim. Ge- getiriyorum hemen. Bir saniye. Hatta şöyle yapalım. D D yüz eksi iki geliyor. Bir saniye getirelim hemen. Go dedi adam. Haydi oğlum. Patlattık yediye dört. D L var save'de kanka. Girebilirsin istediğin gibi. Devam bakalım. Koyduk. dörde dokuz. Şöyle D D ya go. Haydi oğlum. Güzel, sıfırı koyduk. Aa yaş. D L'miz üstümüzde olsa daha iyi hissedeceğim ama. altıya altı güzel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. iki bir at lan. Ne olur bir iki. Ne olur bir iki. Aa yaş. dört B G L. Bu arada şöyle bir şey yapmış tayfa yönetimi. Ee, buraya birinci room'da genelde sağlam adamları aksesliyorlar. Sağlam adamdan kastımız ne peki kardeşlerim? Yani burada yüzde doksan dokuz hiçbir şekilde scam yeme ihtimaliniz yok gibi bir şey. Onu söyleyeyim. Ee, burayı şöyle bir durum var. Sallıyorum. İşte ben geçerim. Ne bileyim sallıyorum Volkan geçer. İşte Barışlar geçer. Hani burada sıkıntı yaşamazsınız muhtemelen. D D dört yine ne yaptık ne ettik kaybettik. Evet, sizle konuşmak istediğim diğer bir konu ise sıfır atma. Çok kötü içime sıfır hissi doğdu. Yemin ederim doğdu içime ya. Ya vallahi doğdu ya. Şöyle go üç diyelim.
Kanka güzel. Devam. Adam o kadar çok sıfır atıyor ki ya genel olarak düşük vuruyor. Ama bu sıfırlar bizi mahvetti ya. Go. Bakalım go mu? Haydi kral yaz bir şey. Tamam. Aç dedi. Lambaya vurmak demek aç demek. Ama yine de önce onun vurmasını bekleyeceğim. altıya beş. Bir dakika. D D D D yüz. Bir getireyim. Getireyim hemen. Evet. Adam bir at iki go dedi. Attık bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Koyduk altı. Kanka yeter artık. Ne olursun yeter ya. Oğlum ne kadar çok sıfır attın kanka. dört. Go iki. altıya altı. Hadi kanka donuma kadar alma ne olursun da. Şu ya burun mu kötü anlamadım. Şöyle vurmadım hiçbir şey. Görülüyor zaten. Vuracaktım da. Olmadı. Change atıldı. Aslında owner uyarıyor ama. Kanka keşke. Buraya niye koydun? <laughs> Oğlum bu nasıl bir change kanka? Neydi adamın adı? Molerda. Şöyle. E, biz de vurmadık. O da vurmadı. Gelsin. Çekeceğiz zaten. Gel kral. Gelsin devam edelim ya. Geldi. dört. dörde dokuz. Go. Devam kral. Ya. D D iki yüz. Go iki. yedi. dört. Güzel. Devam kanka. Oğlum bu çocuk bir mesela nasıl diyeyim? Yani bir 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 kaybediyor sonra üç B geldi sıfır atıyor. Heh, bu sıkıntılı bir olay. Şimdi sıfır atarsa mesela çok kötü. Gerçekten çok kötü. altı D D dört yüz. Go iki. Haydi oğlum. Aha şimdi yedik boku. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel kardeşim.
Evet, hesap kitap zamanı. Dostlar, kankalar. Bu videoyu ikiye bölüp birini cumartesi, birini çarşamba atarsam, arada da bir tane vlog patlatırsam çok güzel olur. Belki de bölmem. Bilmiyorum. Kafamıza göre ayar çekeceğiz. Hemen kaç D L aldığımıza bakalım. Ee, bir sekiz yüz altmış yedi almışız. beş al. Oo, wow. beş almışız. sekiz yüz altmış yedi almışız. iki almışız. Kaç etti kanka? on beş altmış yedi. Düz ona biz on altı diyelim. Ee, sekiz dokuz B G L gibi bir karımız var. Sıkıntı yok. Gayet on numara beş yıldız biçer. Ee, hiçbir üzüntüm <laughs> falan filan da yok. Ben biraz daha fazla kazandım sanıyordum. Arada bir beş daha almışım. Onu e, unuttuk tabi. yirmi beş gayet güzel. Çocuk yani çok sıfır yedik ama biz de çok yüksek attık. O yüzden gerçekten güzel oldu. Beyler videoya videoya like. Efendime söyleyeyim. Çekilişe katılın. Çekilişe katılın. Çekilişi de bir B G L yapıyorum. Bak. Ya da elli elli. Bu videoyu şöyle yapalım. İki videoda da çekiliş olsun. Ben bu videoyu ikiye böleyim dostlarım. Ee, elli elli bu videoda ve bir sonraki videoda ama yüz elli like olması gerekiyor. Diyelim eğer D L olmak istersin Akif Market zaten. Hesap işlerinizi de Akif Accounts'ta halledersiniz. Bu arada hemen ben size de şunu da söyleyeyim. Hazır gelmişken bir saniye bulayım. Bütün eski hesaplarınızı, e, Growtopia'daki detayları nerede bulabilirsiniz? Akif Accounts'ta bulabilirsiniz zaten. Satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani böyle bir gelir kapısı da var. Bu kadar söyleyebiliyorum. Detay merak edenler e, sayfaları biliyor zaten. Kendinize çok çok iyi bakın kardeşlerim. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.